Hikaye odur ki Osmanlı döneminde meşhur bir demirci ustası yanında yetiştirdiği yetim Mustafa'ya kendi tabi olduğu dergahın hocasından öğrendiği El Metin ismini anlatıyor. Diyor ki bak Mustafa şu an zorluklar seni sarsıyor olabilir ama bil ki Allah'ın El Metin ismi tam da böyle anlarda bir kalkan gibi sarar etrafına. Şimdi anlatacaklarımı kalbinle dinle ve bu sırları öğren. Bu isim öyle bir hazinedir ki Cuma sabahı şafak vakti ikindi sonrası gece yarısı 500 defa zikredildiğinde bedenine ve ruhuna görünmez bir zırh giydirirsin nasıl ki dağlar yerinden oynamaz